Koşan vahşi parazit. Yaşayanlardan geriye kalan şeyi hızlıca öldürmek için kafaya nişan al. Zırh parçalayıcılar. Zordur öldürmesi diyor. İlerlemeye devam et. Sana yaklaşmalarına izin verme diyor. Yani öldürme diyor abi.
Yani biz yüzde yüz öldürürüz bu arada ya.
Şey, <laughs> bence de büyük ihtimal ama şey diyor oyun. Oyun diyor ki koş sürtük koş
<laughs>
A lot of our people are still out Bring them home if you can.
diyor. Ama bizde R yok, ben de biliyorum öldürmeye çalışacağız.
If you can't, reach out.
Canlara bak, Allah kahır etmesin.
We always do what we have to, even when we don't want to.
Niye lan benim H P iyi? yüz kırk altı.
Ben size basıyorum da ben kendime basamıyorum ki canı.
Bak. Bak. Bak bir tane kart var.
At the moment, we know no more.
Onu yüzde yüz alın. Zombi öldürürse bir H P veriyor.
Ha evet.
Ben o kartı aldım. O kartı aldığımdan beri oyunu inanılmaz rahat oynuyorum. Oğlum bayağı iyi özellik lan.
Evet.
Zombi öldüren bir H P geliyor.
Onu ben de bir bakmam lazım. Ama o belli bir canın altındayken oluyor bende mesela.
Yo yo hep geliyor hep. Ben canımı falan fullüyorum bazen. Mesela boş duruyoruz ya, zombi arıyorum canım fullensin diye.
Açıyorum.
Bir dakika dur, alışveriş yapmadım. Takım canı aldım. Para bitti zaten takım canı aldıkça.
Never any candy.
Ben hiçbir şey alamıyorum.
Oha, bir şarjör taktım yüz kırk mermi alıyor.
You should patch yourself up.
Benimki de bayağı pompalı mermisini arttırdı. beşti, on bir falan oldu. Ya da altıydı.
Get our people back before it's too late.
Açıyorum kapıyı hazırsak. Burak hazır mısın?
Dur dur bir dakika. Burada şey var mı? Ücretsiz can var mı?
Yok yok, baktım ben.
Yok mu? Ha, okey, tamam. Hadi gidelim.
Bandaging myself up.
Bak bu araziler çok iyi değil mi ya? Buralar çok hoşuma gitti.
Gonna be a lot of frightened people out there.
Aa bir dakika, bu şey bölüm mü? Tank bölümü mü?
Kırıcının olduğu mu?
Here, ammo, ammo, over here.
Kırıcının olduğu olabilir. Ama görünürdü normalde o.
Yok ya, görünmüyor.
Onlar random geliyor galiba. Ya Burak!
Burak.
Şu görmedim ben. Neyse base'deyiz, burada bir şey olmaz.
You need to stop the bleeding.
Ee, az geldi zombi.
Arkamız gelmiyor. O yüzden.
Evet.
Gelemedi çünkü bakalım.
You'll be needed.
He.
Ya bak dedim. Bak baba doğru hatırlıyor ya.
Aa. Aa.
Glad to see that I
Görev, görev, bu map'in görevi oymuş. Kırıcıyı alt et diyor.
To you too!
Nerede ki?
Locked, loaded, and ready to roll.
Şuradaki elemanlar bizden, onlara sıkmayın.
Wait a second, please.
Allah!
Oha!
Hulk smash! <laughs>
Yani biz en son bunu bug'a sokarak kesmiştik ha.
Evet, şimdi nasıl keseceğiz?
Ne
O bizi bug'a sokacak şimdi. Bence öyle gibi oldu. Oğlum Hulk gibi zıpladı lan. Harbi Hulk smash yaptı amına koyayım.
I think we got that.
İyi, çok can şey gidiyor canımızı.
Oha oğlum yaralardan fena itiyor.
Evet evet.
Hadi rahmetli.
Kolay, kolay kildi.
Accidents happen.
Çerezle kokteyl.
Almost thought of that. You should get.
Ekibi topla diyor ama bence şuralara bakalım bir.
This is Hope One. We're setting up a triage location until we can extract the injured back to Hope. Rendezvous with the team at the library. Save as many as you can.
Bak kargalar var aman.
God knows we need the numbers.
Burada bir şeyler var.
Hope One out.
Sandık var.
Don't rightly mind if I do.
Şarjör şeyi falan var.
You hear that?
Aa! Amına koyayım, kalp krizi geçiriyor.
Found some intel.
Oğlum burada M dört var.
Assault rifle here.
M dört sağlam. Silah kötü olan varsa.
Just a sec. To take care of this.
Save that for me.
Abi kalp krizi geçiriyordum ya.
Those shiny things that come out of the end of my some right now.
Yüreğim ağzıma geldi. Anlık sıkıştı yemin ederim.
Need ammo!
Şarj şey yok.
Gel.
Şarjör bitti.
İçeride var. İçeride kutu var. Gel.
You should patch yourself up.
Gel gel şurada.
What's that?
Nerede lan?
Yok mu lan? M dört var burada. Şurada yok mu?
Olmaz.
Ha şurada şurada.
Gerçi bu M dört benimkinden daha iyi la galiba.
Hope one.
Ma- Yeşilse al.
You know less than one percent of the population are immune like us.
Evet bu daha iyiymiş benimkinden.
We can't risk bringing an infected person back to camp without
Abi bu ama bana uymuyor.
Şurada işte işaretledim ya.
proper screening.
Agreed. Hope's safety is paramount.
Yok işte buradaki uymuyor bana.
Oğlum burada burada.
So, I'll trust you'll sterilize the infection when necessary.
Ha buradakiler mi olmuyor? O zaman dur ben sana açayım al.
May I remind you, I'm a doctor.
Al açtım.
And I shouldn't need to remind you that this is
Dur bakayım hangisine gidiyor.
Bu arada ben o mermileri kullanmıyorum ki. Tüfek cephanesi mi o?
Tamam bu oluyor şu an.
Al attım. altı yüz tane attım.
Oo tamam. Güzel oldu bu.
Perfect.
Burada makine tüfek var. Ağır.
Here, take this.
İsteyen var mı?
Devam edelim.
Yok yok ben pompalıyı sevdim.
Let's do this. Cover me.
Ağır makine tüfek abi böyle.
Dur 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 Berkay, kuş var.
Nerede kuş var?
Arkanda tek var bak, görüyor musun? O da şey yapıyor, sürüyü harekete geçiriyor.
Bak burada makine tüfek var dibinde. Bir de kart.
Aa yok ya. Ben benimkinden memnunum.
Going in. Well, that's one down.
Intel. Get it while it's hot.
Ne yapmamız lazım? İçki dükkanına afetzedeleri kurtar.
Buradan geçeceğiz.
Quit dawdling, let's go!
I know.
Ananı
Bandaging myself up.
Ya kalkan var.
Shouldn't be long. Oh!
Sandık var burada. Açıp gidelim.
Ne çıktı?
Sargı bezi, ağrı kesici tarzı şeyler var.
Geldim abi.
You should use that med kit.
Hiç ihtiyacım yok. Kullanın üstünüze, sonra kalan aldım.
Ben full H P'yim.
Sterile conditions.
Şey alırsan ekstra kalkan oluyor. Antibiyotik bas, sonra sargı bezini geri al.
I don't mind sharing. Take it.
Allah.
Ben onu görmüştüm de. Burak bir tane daha var şurada. Öldürdüm.
I like the sound of that.
Sniper watch out dedi. Nerede? İçeriden geliyorlar lan. Sniper nerede ya?
Something up just ahead.
Gel hadi toplanma yerine o zaman.
Leftovers.
Store kapıyı aç diyor. Şurası.
Şurası.
Abi sürüyü harekete geçirdim.
Hadi açıl.
Açıl.
Çıkalım abla.
İçeride üç tane boss var. İçeri gir, içeri gir.
Survivors here.
Kaçın dediği boss var arkamızda. <laughs> Ne yapacağız? Dönüp vuracağız değil mi? Vurdum ben.
Alıyorum.
Elemanları kurtarın bak, duvarlarda elemanlar var.
Nasıl kurtarıyorsan öyle.
Aynen.
Oh, thank God. If you die, who am I going to bill?
Thanks for the tip.
Ben birini aldım.
Perfect.
Ben de birini aldım.
Ben de bir tane buldum.
Chateaubriand, but it's something.
Şurada kutu var beyler.
Wow! We hit the jackpot!
You're not just gonna leave, are you?
What the hell is that? When you're back
Elemana bak lan, bot da kurtarıyor. M U M P beş çıktı burada.
Gas can.
Dışarıda boss var. Üzerime yürüyor.
Watch out! Bruiser!
Burak gel sana can basayım. Burak gel.
That's it, right? All finished.
Çok ihtiyacım yok aslında yani.
Güvenli odaya git diyor.
Need to patch this up.
Bedava oğlum.
Evet. Nerede güvenli oda? Buradan değil galiba.
Berkay dur sana da basıyorum.
I owe you one.
Lucky me.
Tamam.
Dışarıdan gidiliyor galiba güvenli odaya.
Evet evet, buradan çıkacağız.
Evet, dışarıdan.
God help us. Come on.
Devam edelim durmadan hadi.
Dur dur şu, şu jübe var.
Mis. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Koş koş. Boşuna zaman kaybetmeyelim. Direkt odaya. Odadayım ben.
Phillips said there'd be a team.
Hadi hepiniz girince otomatik bitiyor görev.
That usually means more than one.
The team didn't make it.
Gir sen de.
Party! I'm waiting!
Kapı kapatınca bitiyor.
Kapatayım mı direkt?
Dur dur kapatalım.
Salaklar.
Evet abi. Bu bölümü de yedik. Kovan taşıyıcı kartı çıktı. Senin dediğin kartı açacağım birazdan.
Kanka o kart bayağı iyi.
Burada açamıyoruz artık galiba. Desteleri yapıp giriyoruz ya.
Aynen.
Bestelenir destelerim. <laughs>
<laughs>
Ama set gibiyim. Backtrip'im mi?
Aynen öyle.
Arama kurtarma.
Aa bu, bu, bak bu map zor.
Bu duvarları çaktığımız map mi?
Geç, evet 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 orası burası.
Ananı sikem. Takıma hiçbir şey alamıyorum abi.
There are still people out there that need help. The area is swarming with ridden.
Kendime de bir şey alamıyorum.
I've set up a temporary triage center at the old hotel.
Ayı kapanı diyor. Almayacağım onu. Mermi almayın, ben atarım.
Ben, ben dört tane kalkan aldım. Bu kadar.
Aynen onu ben de aldım. Burada da can yok duvarlarda.
Dört tane kalkan alacağım ben de. Bu ne fakirlik böyle.
Aynen fakir kaldık bu el.
Bakırı bulamamışız önceki herhalde.
Açıyorum.
Hadi aç bakalım.
Can't stay here all day.
Nothing a little
Abi.
Oha!
Missus Hope wanted her over too.
Kral dur.
Clean the library.
Odadan yeni çıktım ya.
Bu map'te bu duvardan atlayan şeylerden çok fazla var.
I want that building secure again.
Can't let them
Duvarları
Evet.
keep moving.
köşelerden dönerken dikkat edin.
We need to sterilize the area.
Oğlum amma var lan.
La yeter lan. Bitmedi.
Yere bak yere.
Ama iyi. Bu, burada beklediğimiz iyi oldu ha.
Yere bak yere bak.
Bayağı iyi.
These pods seem to
Duvarlara bakın. Duvarların etrafı şey o gıcık
Gel
increase the
yaratıklar var.
hemen halledelim burayı gel.
speed of the infection process.
Üstüme çıktı. Bulamıyorum burada.
Kurtulamazsın.
Neredesin sen?
Alt kat.
Duvar muhabbetini hemen şey yapmak lazım.
Ben bir tarafı yaptım.
Etmek lazım.
Now that's over with, we can continue.
Alt katı yapıyorum ben de.
Boss girdi içeri, boss girdi.
Alt kat.
Öldürdüm ama. Oo çok girdiler.
Whatever it is, I doubt it's bringing cookies.
Ah, that's over.
Reloading!
Ben bu duvar kapatma mekaniğini de çok sevdim oyunda. Baya güzel.
I don't mind sharing. Take it.
Alt katı bitirdim.
Güzel bölüm yani. Üst katta ben iki tane yaptım. Numune kabul bul diyor. Burak numune kabını arasana.
Oğlum vurdum halde getirdi beni ya.
Lucky me.
Abi çok karanlık. Gözümün önünü görmüyorum ya.
Alt katta bir tane daha varmış. Buldum diye.
Oha, bir tane koyduğunuz yeri kırıyorlar. Tamam, güzel.
That's the last one.
İlk yardım dolabında kendini iyileştir diyor.
Hope one. The library.
İlk yardım dolabı var burada galiba.
This is Hope One. Any survivors?
Ben yüz doksan H P'yim zaten.
Over.
Too late.
I see. I'll send in another crew to hold the post once things calm down.
Kalan afetzedeleri kurtar diyor abi.
But right now, I need you to get to the apartments ASAP.
İlk yardım dolabı buldum burada.
The folks there are in deep shit and we can't afford to lose any more fighters.
Gece olmaz.
Hope One out.
Hey, we need to get those people, and fast.
Acil yardım çıkışı buldum buradan.
Can't allow what happened here to happen to
Tamam, oradan devam edeceğiz.
Ok evet.
them.
Buradan geliyorum oraya.
İlk duvarlarda şeyleri görüyorsanız onları patlatın.
Can't see it get Light.
Ben iki tanesini patlattım.
Oh well, now or never.
Nerede kuş var amına koyayım?
Nerede?
Allah çarpsın kuşmuş yoktu sırtımda. Şurada kuşlar var.
Watch out! Red!
Bak işaretliyorum.
You know how many diseases birds carry?
You for the head.
Berkay geri gel biraz Berkay.
No manners.
Kanka direkt şeyle sopayla savaşıyorum ya, o yüzden ben direkt burayı tutuyorum.
We received the distress call from the Haven apartment building. Haven't been able to restore communications. Search for survivors.
Kuşlar var, dikkat edin şurada.
Watch out!
What's that?
Crusher!
Vurma bana ya, vurma ya. Oh, Allah'tan kaçtı.
Sure glad I found you. It's no Chateaubriand, but it's some.
Abi tuttu beni, tuttu beni. Alo bakın buraya. Lan hadi.
Vuruyorum da ölmüyor ki.
There is a swarm guarding.
Everyone's still in one piece?
There.
Pocketing this.
Para toplamamız çok önemli bu bölüm için.
Anyone need this?
Let's see what's in here.
Arabaların içinde var paralar. Arabaların içinde.
We need everyone we can get.
Ya kargaları sikeceğim şimdi ya.
Has to be more survivors. Keep looking.
Bu ne oğlum? İki boss birden bana geldi.
Tuttuk onları.
Ammo if you need. I don't mind sharing. Take it.
We can't leave anyone behind who's still
Anladım kanka.
Bir daha şurada da
able.
Watch out, bird!
kargalar var.
Bahaneymiş.
Kanka ben, bende mermi bitti. Sopayla dalabiliyorum şu an sadece.
Need to reload!
Canım azaldı iyice. Ben sana mermi atıyorum. Ben, bura, Berkay buraya atıyorum bak.
What are we gonna do?
There.
Got you, Jim.
Burak'ı kaldırıyorum yandan.
Attım.
Thank you, miss.
Hey, you want ammo
Al mermini.
What's the matter with you?
or what? Hmm.
Watch out!
Ama bayağı varmış sende.
I don't need a cigar. An even better story.
Burak şey şuradaki çantayı al.
Hell did all these things come from all of a sudden?
İlk yardım çantası var, al bunu bas kendine.
That ain't too shabby.
They will return sooner than later.
Ben basayım buraya abi. Bir posta.
Bana yeter ya.
Thanks, Doc.
Adam ona çok
İlerleyelim. Kuşlar var, dikkat et diyecektim.
Ya oğlum görüyorum da ben onlara değmedim ki amına koyayım.
Hemen arkandaydı ya. Fark etmiyor, yakında silah sıkınca da yapıyor aynısını.
Reloading.
Bir daha bir uğraşacağız boş boşuna.
What do you say, Dottie? Time to bash some heads?
Nereden gideceğimizi de ayıkamadım ben.
Onu ben de pek anlamadım.
Biz numune kabı bulduk mu?
Take some more ammo.
That's mine!
Yol,
Kütüphaneyi parazitlere karşı güçlendir diyor.
yol buradan muhtemelen şu karşıdan.
Onu yaptık, onu yaptık. Silinmiş o bak.
Buradan buradan ben
Ha, kalan afetzade, afetzade ne amına koyayım?
There's still people at the old
Afetzadeleri kurtar.
Afet Zede.
apartment building.
affetsedim.
They need help
<laughs>
Gel gel.
now. Apartment building's this way.
Recaizade.
<laughs>
Leftover.
Git Sait Faik'ten Ab Abasya'nın kitabı.
<laughs>
Ananı sikeyim. Allah.
Ben yine kuşlara sıktım amına.
Ne yapıyorsun? Gittik gibi adeta.
Bugün kuş korkutma günü sende galiba ya.
Bugün benim günüm galiba. Evet.
Not this time.
Give me a hand. We need to clear the door.
Reeker, over there!
Help us!
Reloading!
Burak o yaratık patladığında onun yanında olmaman gerekiyor.
Oğlum kaçacak yer kalmadı abi. Ben istemiyorum orada olmak.
Accidents happen. On, come on. Don't want to catch an infection.
Öldük mü artık yeter please.
Aşağıya gideceğiz galiba. Boş boş çıkıyoruz. Oha! Aşağıdakiler ne?
I expect more.
Bunlar ne abi?
Allah boss beni sıkıyor.
Sıkıyorum.
We were lucky.
Bıraktı.
Buraya vurup patlatacağız gibi geldi bana.
Tamam çekil.
About to follow through.
Aynen abi. Ananı sikeyim. Aa, altıma sıçıyordu.
Devam devam.
Arka dolu arka.
Burayı bir açalım, burada bir restlenelim. A K, M K gibi silahlar var burada. Burada kart var.
Tamam biriniz kartı alsa yetiyor, hepimize geliyor. Kart etkinleştirildi dedi. Burada çok oyalanmayalım. Devam edelim.
Bunları yukarı çıkacağız.
Intel over here. Looks like they've stopped for now.
Atlayabilir abi. Böyle köşelerden dönüyorsunuz ama.
Kapıyı açtım. Kapıyı açınca zar surt etti. Ne alaka?
<laughs> Aa! Yardım! <laughs>
Allah! Bir anda odanın içine boss çıktı.
Perfect. So much for sterile conditions.
Huh. Leftover.
Zombiler buradan daha geliyor. Durmadan yakın
Did that hurt? Hey there! Somebody help!
Ne yapıyoruz abi biz şu an?
Uh, nothing some spit
Oteli parazitlerden temizle diyor. Hop.
Cha-ching. Barrel attachment here. Just a couple of scratches. You're going to be fine.
Yani bu elemanları ananı sikeyim. Salak atladı, tutturamadı beni. <laughs>
We should move before they return.
Lootları yapalım abi. Öbür bölümler rahatlıyor.
Ama nerede bunlar ya?
Evet. Geliyor bir sesler.
Burada kutu falan var. Bu ne lan? Numune kabı buldum.
Heh, görev o.
Ne kapı?
I'm receiving reports of a large pack of Ridden in your area.
This Was on my wish list.
Güvenli oda nere abi?
Ne bir aksiyon alanı başlatmış.
Gel gel, doksan dokuz metre diyor. Gelin yanıma.
Coming in.
Çabuk gelin, çabuk gelin.
Koşuyorum. Full koşuyoruz.
Ladies first.
Going in. Need to reload.
Abi koşun, hiç durmayın.
Hey, stupid! Don't shoot me!
Oh, sorry. My bad.
This way.
Hadi. Burak koş koş. Sürtük koş.
Çıkmıyor lan. Değil mi? İttirdi beni.
Ananı sikeyim.
What have you been eating?
Oğlum niye çıkamıyor buradan?
Oğlum kenardan gelsene.
Var. Ya araba var, minibüs var. Minibüsten oradan çık.
Bu eleman niye gelmiyor?
Gelmişsin.
You see that?
Siktir et, gelmesin bir şey.
That's it, right?
Kapat amına koyayım.
All finished. We can go home now?
Boş ver, biz kurtulalım da amına.
Aynen.
Hı.
Atladım. Atlamadım, dur bakayım. Helal Berkay'ım.
Eyvallah eyvallah, biliyorsun. En fazla hasar veren genelde benimdir.
Eee, damage dealer mı?
Tank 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 tanklarda iş yok. Hasarlar iş peşinde.
<laughs> Hasar çil de yok aslında ama.
<laughs> Evet.